Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Xabi Alonso ve Lizarazu'nun ilk maçıyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün bir top açılımı yapmıştık. Bu top açılımında hiç ummadığımız adamlar çıkmıştı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İkisi de zaten yükselişte gelmiş gördüğünüz gibi sol bek ve defansif orta sahada. Xabi Alonso dost, Lizarazu da sol bek zaten. Fullledim ikisini de arkadaşlar. Aşinalıkları fena değil. İkisinin de 85 oldu fullleyince. İyi oldu. Bakalım Neymar'ı alabiliriz Ronaldinho yerine. Alalım. Ya da hadi ikonlarla oynayalım bugün. İkonluk bir kadromuz olsun. Güzel. Maça diyelim arkadaşlar biz. Dur. Manu'nun orijinal formayı seçemedik ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu arada Bayern Münih'i seçmedim. Boost hallerine gerek yok. Zaten ikisi de çöp. Ama yine de deneyelim. Tabii ki de maçlarını yapalım. Rummenigge'yi çok istedim ama maalesef spoiler vermeyeyim, ne olduğunu söylemeyeyim ama Rummenigge çıkmadı, bunu bilin. Ama gidin izleyin derim arkadaşlar izlemeyenler varsa. Çünkü çok talihsiz bir top açılımıydı. Hemen önceki video olması lazım. Büyük bir ihtimal öyle yapmışımdır. Önce top açılımını yüklemişimdir yani, eğer salak değilsem. Haydi bismillah diyelim, Mbappe'nin vuruşuyla maça başlayalım. Pavel Nedved. Şimdi Mbappe'ye doğru. Kylian Mbappe. Bunu da kaçırdım be. Bunu da kaçırdın yani. Çok kasıyor şu an acayip bir şekilde. Niye bilmiyorum. Şimdi Maldini kademesini dur. Tamam, o Ronaldo ile içeri girmez artık. Ama pas atacağını da biliyorduk be. Şu an bir tuhaf tuşlar basmıyor. Kasıyor abi. Ne bu şimdi be? Şimdi Davis'ten Ronaldo'ya. Ronaldo orada son çizgiye indi ama ne yapacak hiç bilmiyorum. Lizarazu iyi yani, Lizarazu yapabileceğinin en iyisini yaptı. Yanlışlıkla gönderdim. Tamam. Şimdi Ronaldinho, tamam, sıkıntı yok. Şimdi Mbappe, Cruyff kimde top? Tamam, ondaymış. Lizarazu tekrar girdi araya. Şimdi Lizarazu attı pasını Cruyff. Ronaldinho'dan Mbappe'ye doğru o kadar rezalet bir pas. Şimdi Lizarazu, Nedved, Lizarazu. Şimdi verdi pasını. Yalnız var Lizarazu benim hoşuma gitti ha. Valla. Ama kasıyor abi. Bu niye kasıyor ben anlamadım ya. Harry Kane dışarıya. Bu iyi oldu. Arkadaşlar ufak ufak kasmalar olabilir. Kusura bakmayın. Kayıttan da kaynaklı olabilir. Galeri dolu çünkü. Şu anda. Top açılımından hemen sonra çekiyorum bu videoyu. Kayıttan da kasmalar olabilir. Bu maçın affına sığınıyorum sizin için. Ama tabii ki de yapacak bir şey yok yani. Ne yapalım. Şurada Xabi Alonso bakalım. Evet. Bok gibi pas attı. Xabi Alonso her zaman olduğu gibi.
Ronaldo offside'da. Xabi Alonso şöyle arkadaşlar. Aslında Vieira'yı ortaya koyup Alonso'yu sağa koyabilirdim dos olarak. Ama Vieira'yı çıkarıp direkt ortaya koydum. Defansif orta saha sonuçta. Yani şu an ayağına top değmiyor. Ya o istemiyor değmesini. Ronaldinho çok güzel vurdu aslında ama rakip takımın defans kafayı koyuverdi oraya. Haydi bakalım. Sol ayaklı kim var takımda? Şöyle bir duran top diyelim. Lizarazu hangi ayak? Solak. Unutmadım onu. Sol bek solak olur zaten. Salak. Kendime diyorum bu arada. Şimdi Cafu. Şimdi Lizarazu. Ya vurdum anasını satayım. Tuşa basamıyoruz ki ya. Harry Kane. Yukarıya atarsa sıçarız. Evet, tahmin ettim. Ama Maradona da bir bok yiyemez diye düşünüyorum. Evet. Xabi Alonso bile aldı Maradona'dan. Şimdi Cruyff. Şimdi Ronaldinho'dan Mbappe'ye. Varane da arkasında ama Mbappe. Oha ya. Çok kötü aşırttı abi ya. Bir tane jeneriklik gol olsun diyoruz. Çok kötü aşırttı ya. Şimdi çok ekstra bir pas. Nedved'den Cafu'ya. Cafu. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Lizarazu, Cruyff. Şimdi Mbappe, Ronaldinho, Ronaldinho, Casillas senin eldivenlerine ya. Bu neymiş ya? Xabi Alonso ile kullanacağım. Çünkü onun maçı. Ah be, biraz az bassam var ya. Abo, çok güzel vurdun lan. Aferin Xabi Alonso, bir boka yaradın. Şutunla bizi sevindirdin en azından. En azından. Lizarazu. Lizarazu benim acayip hoşuma gitti ha. Yani Carlos yerine oynatabilirim ama Carlos'un da ortaları çok güzel. Bilmiyorum. Şu an arada kaldım. Belki de bir maçlık böyledir. Diğer maçlar sıçabilir. Ama tabi aşinalıkları da 85 arkadaşlar. Çok da iyi değil. 90'ın üstünde olması en iyisi. Bana göre. Bakalım neler olacak. Yorgunum ya. Abi okul çok geç bitiyor. Şimdi şöyle tutuyoruz. Delight çok uzun bir top ama Valverde, Ronaldo. Şimdi 2'ye 1 yapacak orada belli. Davies, Robson. O nasıl bir müdahale şekli be?
Xabi Alonso bir alayım mı almayayım mı arada kaldı ama almayı tercih etti. Sağ ol Alonso. Evet, Ronaldo kendisinden daha iyi bir oyuncuya pas atmayı denedi orada. Şimdi Cruyff. Ronaldo'dan Harry Kane. Şimdi Beckenbauer. Xabi Alonso öyle bir kontrol yok ya. Ya vallahi yakacaksın bizi ya. Yemin ediyorum yakacaksın ya. Ya Mbappe normali kaldı. Bir de falsolu veriyor. Bizim Cruyff Salah'a da pas atamıyor. Xabi Alonso araya girmeye çalıştı ama girmese sanki daha iyi olacaktı. Lizarazu oğlum çok hoşuma gitti lan bu benim. Adama çöp dedik, iyi oynuyor valla. Şimdi Robson attı. Mbappe yapıştırdı ama bir türlü girmiyor. Abi oynuyoruz oynuyoruz atamıyoruz ya. Aç lan orta bakayım sen bir. Net ve direkt. Hayır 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 vurma. Şuraya at. Aa hoca foul. Yes, aldım foul. Nasıl aldım ama? Kimle vuralım? Lizarazu'yla vuralım. O solak çünkü. Yani iki, sağ da vurabilir, sol da ama Ronaldinho varken de başlarım Lizarazu'ya ya. Ronaldinho çok iyi vurdum sanki. Ronaldinho. Kaleci sadece izledi. Geçme bak. İzleyeceksin o golü. Yalnız kaleci sadece izledi ya. Muazzam bir şut. Tabii ki de Ronaldinho. Harry Kane ama çık artık ya. Salak Oliver Kahn. Çık artık ya. Çıkmıyor abi, çıkmıyor. 71'de gol yedik ya. Delireceğim. Zaten zor gol atıyoruz. Bizim adama çarpıyor top ya. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. Mbappe defol git lan bu takımdan. Ne oğlum nasıl lan bu? Niye atamıyoruz? Yani gelen biziz, oynayan biziz ama atamıyoruz.
Ya bu paslar ne kardeşim ya? Cruyff çok kötü vurdu ama yorgun. Bu paslar ne ben anlamadım ki ya. Bir tuhaf oynuyorlar. Yani arkadaşlar momentum var abi, bizi yedik yani. Maçın başından beri. O paslar ne abi öyle o paslar ya? İnsanın atabileceği pas mı? Yanındaki adama yavaşça veriyor. Pamuk. Hadi Haaland'ı alalım. Süper yedek. Rummenigge'yi de SF yapalım. Bunlar atar diye düşünüyorum arkadaşlar eğer iyi oynarsak. Bunlar atar geçer diye düşünüyorum. İnşallah bekletmez. Evet bekletmedi, güzel. Rakibi de tebrik ederim. Çok iyi oynuyor. Yani ona lafım yok. Benim lafım oyuna. Ya bu paslar ne abi? Şimdi Cafu. Neymar harikasın be. İşte bunu istiyorum ya. Şimdi Rummenigge. Beckenbauer, Harry Kane'i geçirirsen ben de seni geçiririm. Bir kere ya. Bir kere Allah'ın belası pas geç ya. Ya vur. Evet arkadaşlar yapacak bir şey yok. Xabi Alonso ve Lizarazu'nun maçında ben Xabi Alonso'ya 10 üzerinden 6. Yani iyiydi, o da iyiydi aslında. Lafıma bakmayın siz benim. 6 veriyorum ona. Lizarazu'yu da 10 üzerinden 8 ya da 9 veririm yani. O da çok iyi oynadı. Arkadaşlar bu arada istatistiği de görüyorsunuz. İsabetli pas, topa sahip olma, şutlar. Bir şey demiyorum yani, klasik PES. Son zamanlarda çok saçmalamaya başladı. Yüksek puanlı rakiplere, insanlara momentumu dayıyor. Böyle böyle puanını düşürüyor. Ben yükseliyorum, o düşürüyor. Nasıl satayım? 5 puan veriyor, 15 puan alıyor. Ne anladım? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mehmet Reis'i de tebrik ediyoruz. Hakikaten iyi oynadın. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.